Masum iki yüz on yedinci bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Mira annesi Gopi'ye anne der. Gopi'nin annesi ise bu duruma oldukça sinirlenir ve Mira'ya bağırmaya başlar. Mira'ya senin annen benim, o senin annen değil der. Gopi de hemen işi idare etmek için çocuğun ufak olduğunu, kelimeleri yeni yeni öğrendiği için anne dediğini söyleyip durumu idare eder. Bunun üzerine Gopi'nin annesi Mira'yı alıp uyutmaya götüreceğini söyler. Gopi engel olmaya çalışsa da maalesef ki başarılı olamaz. Ahem ise dün gece Mira'yı yanından kaçırmaya çalışan Gopi'nin annesine yeniden Mira'yı veren Gopi'ye çok kızar. Tam bu sırada Kokile Ahem'in yanına gelip durumun çok hassas olduğunu, idare etmesi gerektiğini söyler. Ahem ilk başta durumu kabul etmiş gibi gözükse de akşam olduğunda uyumaya çalıştığında gözüne bir türlü uyku giremez. Çünkü Ahem kızını akli dengesi yerinde olmayan bir kadına emanet etmek istemiyor. Gece geç saatlerde kızını Gopi'nin annesinin yanından almaya kalkar. Bu sırada Mira uyanır ve ağlamaya başlar. Gopi'nin annesi ise Gopi'yi tekrardan çalıyorlar diye bağırır ve Ahem'e tokat atar. Bütün bu olanlar ise Gopi'nin gözleri önünde yaşanmıştır. Bütün Modi bireyleri çıkan gürültüye gelir. Kokile de gürültünün nedenini sorar. Gopi de annem Ahem'e tokat attı der. Kokile hemen Gopi'nin annesinin yanına gidip neden yaptığını sorar. Gopi'nin annesi ise bu adam kızımı yani Gopi'yi çalmaya çalışıyor der. Ahem sinirle Mira'yı aldığı gibi Gopi'nin annesinin yanından uzaklaştırır. Bu sırada Gopi'nin babası eşini sakinleştirmeye çalışmaktadır. Meraklı Raşi çıkan gürültüyü çok merak etse de ikizler ağladığı için olay yerine gidemez. Jigar gelip neler yaşandığını Raşi'ye anlatır. Raşi de vakit kaybetmeden Jigar'dan duyduğu tokatlanma olayını hemen annesine anlatır. Urmila ise bizi gülümsetecek bir şey söyler. Keşke o tokadı Ahem yerine Kokile yeseydi çünkü bana zamanında attığı tokadın hala acısını hissetmekteyim. Gopi'nin hem annesi hem de kardeşi gelgit akıllıdır. Gopi en azından babam ile Ahem'in arası iyi olsun diye hayal ederken Gopi'nin babası Ahem'in yanına gelir. Ahem'e tokat meselesini açıp elini Ahem'in yüzüne götürür. Gopi hemen kaygılanır. Gopi'nin babası karısının vurduğu yeri sever. Ahem de gülümser. Gopi'nin kaygısı boşa çıkmıştır. Gopi annesiyle kardeşine banyodaki musluğu tanıtır. Bu sırada kardeşi musluğu açtığında su Gopi'nin annesinin üzerine akar. Gopi'nin annesi feryat figan bağırarak dışarı çıkar. Gopi'nin babası olay yerine gelip eşini sakinleştirdikten sonra Gopi'ye şunları söyler. Kızım, annen seni kaybettiği gün köyümüzde sel felaketi olduğu için annen sudan çok korkuyor. Üzerine su değdiğinde yine birini kaybedeceğini düşünüyor der. Bu konuşmadan sonra bu zamana kadar bu kadın hiç yıkanmadı mı diye kendi kendimize sormadan edemiyoruz. Urmila ise hala sokak sokak saadet zincirine müşteri bulup zengin olma hayalinde. Ahem ise Mira'ya sürpriz hediye almak için telefonda birisiyle konuşurken merdivenlerden iner. Bu sırada Gopi'nin annesinin Mira'yı yağla ovaladığını görür. Ahem ilk başta karışmak istemez. Fakat Gopi'nin annesi Mira'yı sertçe ovaladığı için Mira'nın kolları kızarmıştır. Bunu gören Ahem daha fazla dayanamaz ve kadının elinden Mira'yı alır. Gopi'nin annesi hemen bağırmaya başlar. Gopi'mi verin bana, kızımı verin bana. Ahem ise sinirli bir şekilde bu benim kızım, adı da Mira'dır der. Gopi'nin annesi bunu duyunca Olduğu yere bayılır. Gopi annesini yere düşmekten son anda kurtarmıştır. Ahem ise gelgit akıllı kaynanası gözlerinin önünde bayılınca birden panik yapar. Modi konağına hemen doktor çağrılır. Doktor Gopi'nin annesini kontrol ettikten sonra bir daha bu kadına asla böyle büyük bir şok yaşatmayın der. Kısaca bundan sonra Ahem Gopi'nin annesine Mira'nın kendi kızı olduğunu söyleyemeyecek. Modi konağında kıyametler koparken diğer tarafta biz Gopi'nin kardeşi Radha'nın Ahem'e karşı olan tavırlarına dikkat kesiliyoruz. Herkese sinirli ve somurtkan bir şekilde bakan Radha Ahem'i karşısında görünce nedense yüzünde güller açmaktadır. Bu da yetmezmiş gibi Ahem işe giderken Ahem'in iş yerinde yemesi için ona yemek bile hazırlamaktadır. Bu durum Modi konağındaki kimsenin dikkatini çekmezken biz izleyicilerin tabii ki de dikkatini çekmektedir. Ahem'in doğum gününde de çiçeklerle Ahem'in doğum gününü kutlamayı ihmal etmemektedir. Ama Gopi ile Ahem'i samimi bir şekilde görünce yüzündeki gülümseme birden yerini somurtkanlığa bırakır. Eğer sizler de benim gibi Gopi'nin kardeşi Radha'yı hiç sevmediyseniz ve dizimizden bir an önce çıkmasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın.